Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere kabine toplantısından son dakika haberlerini getirdik. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Videomuza geçelim arkadaşlar. Kabine toplantısından şimdi alınan karara göre 29 Nisan Perşembe saat 7'de başlayacak yasaklar ve 17 Mayıs günü saat sabah 5'te ertelenecek. Evet, okullarımız ise kapandı arkadaşlar. Durduruldu okullar. Anaokulu, yani kreşler, ortaokullar, liseler yüz yüze geçti. Arkadaşlar, bunun da haberini sizlere verelim. Toplu taşıma araçlarına %50 kapasiteyle binecektir. Sevindirici haberler böyle arkadaşlar. Sizler de bizden duyduğunuz haberlere için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Sizlere anlık olarak bilgileri aktaracağız arkadaşlar. Bir dahaki videomuza görüşmek